Doğrusu enteresan bir gelişme bu Bulgaristan'ın yaptığı ve konunun doğrudan muhatabı da Uluslararası Nakliyeciler Derneği Başkanı Çetin Nuhoğlu. Şu anda telefon hattımda. İyi akşamlar Sayın Nuhoğlu.
İyi akşamlar.
Efendim, Bulgaristan niçin bu zorluğu çıkardı durup dururken?
Aslında şoför arkadaşlarımızı da dinlemişsinizdir.
Evet, ben de onlardan dolayı soruyorum.
Uzun yıllardır bunu yapıyorlar ve her gün, her seferinde bir adım daha aynı şekilde davranıyorlar.
Evet.
Geçen dönemde 2013'te iki kez gene kapıyı kilitlediler. İki kez de geçişlere müsaade etmediler. Temel şey şu: Türkiye'nin mallarının Avrupa'ya ihracatının engellenmesi isteniyor.
Evet.
Temel olarak korumacılığın bir başka nedeni bu. Ve hepsinden ötesi de bu olaylarda kendi taşımacısına daha fazla pay aktarmak isteyen bir anlayış var. Şunu çok net söyleyeyim. Bizim Bulgaristan'la olan taşımalarımızda yaklaşık %80'ini zaten Bulgarlar taşıyor.
Evet.
Yani Bulgaristan'a 60 bin senelik taşımamız var. Türk mallarının Bulgaristan'a ve Bulgaristan mallarının Türkiye'ye gelmesini.
Evet.
Bunu zaten 50 binli Bulgarlar taşıyor. 10 binli Türk taşımacıları taşıyor.
Evet.
Ama şimdi beklentileri aslında tamamen kanunsuz olan, yani üye ülkelerin, biz Avrupa Birliği malların serbest dolaşımı konusunda 2007'de Bulgaristan'la anlaşmayı imzaladı.
Evet.
Bu anlaşma onlara şu taahhütü verir. Hiçbir üye ülke kendi ülkesinden geçerek başka bir üye ülkeye gidecek malların önüne engel koyamaz. Onlara kısıtlama koyamaz. Onların geçişini engelleyemez.
Evet.
Ama Bulgaristan tamamen bir kanunsuzlukla, yani bir şey devleti demek istemiyorum. Yani nasıl bu kararı alır, nasıl imzaladığı anlaşmadan vazgeçer, nasıl bu uygulamaları böyle masada şeyden kaldırarak,
Peki ne istiyorlar? Türkiye'den ceplerine para mı? Çok açık konuşalım. Rüşvet mi istiyorlar? Ne istiyorlar bu adamlar?
yani bu kelimeyi kullanmak istemiyorum ama
Ben kullanayım.
açıkçası diyorlar ki senelerdir siz bize çok destek verdiniz, cebimize para koydunuz, işte 1000 eurolar, 2000 eurolar cezalar kestik, hiç sesinizi çıkarmadınız.
Evet.
Nasıl olsa siz bu paraları ödemeye alıştınız, bize biraz daha para verin, buradan geçiyorsanız bunun karşılığında bizim paraya ihtiyacımız var ve bu parayı da sizden alacağız.
Peki bu devlet olmak değil ki Sayın Nuhoğlu.
Yani
Yani devletler belli bir kurumsal kimlik içinde davranırlar ve uluslararası anlaşmalara, taahhütlerine uyarlar.
ben
Buna Avrupa Birliği bir şey demiyor mu Bulgarlara? Yani sen benim malımı nasıl durduruyorsun?
zaten şaşkın olduğumuz Şaşkın olduğumuz konu da odur. Yani Avrupa Birliği'ne üye olan ülke ve Türkiye'nin ihraç malının içine bakıyorsunuz.
Evet.
%29'unu zaten sadece Almanya'nın Türkiye'de yatırım yapmış şirketleri tarafından Avrupa'ya gönderilen mallar. Yani o benim Türk malımı aslında göndermiyor ki, onu engellemiyor ki. Tüm Avrupa'nın, Fransız'ın da burada yatırımları var, İtalya'nın da var, burada Hollanda'nın da yatırımı var.
Avrupa. Evet.
Ama mesela yarın Sayın Başbakanımız Merkel'le toplantısı var. Hem Hürriyet Gazetesi'nde hem diğer gazetelerde, Avrupa'daki basınında buna çözüm istiyoruz. Bu nasıl Avrupa Birliği hukukudur diyoruz. Bu nasıl uluslararası anlaşmadır diyoruz. Nasıl taraf olduğumuz bir konvansiyondur diyoruz bu. Hepimiz daha yeni Mart ayın, Aralık ayında, 3 Aralık'ta Bali'de Dünya Ticaret Örgütü 159 üye ülke, ülkeler birbirinin transit geçişini engelleyemez diye daha 45 gün önce altını imzaladıkları bir anlaşma var.
Evet.
Bu anlaşmayı orada imzalayan Bulgaristan buraya geliyor ve bu anlaşmayı görmüyor.
Ve buna rağmen bu durum, bu rezalet devam ediyor.
Ama eminim, çok net de biliyorum, oradaki iki tane, üç tane firmanın kişisel ilişkileriyle ve de bürokrasiyle sağlamış olduğu bazı metotlarla bu kararı aldırdı.
Evet.
Bulgar nakliyecilerin 4000'den fazla küçük ve orta boy nakliyeci var.
Evet.
Hiçbiri bu karardan memnun değil.
Tabii ki değildir.
Çünkü onlar gerçek anlamda taşıma var ama birileri bu taşımayı tıkadı. Birileri Türkiye ile açıkça söylüyorum dalga geçiyor. Birileri Türkiye'nin gücünü karşısında çok havasız da davranıyor. Ama biz açık bugünden söyleyebilirim. Şu anda sadece Kapıkule'de 180 tane arabamız kaldı.
Evet.
Zora kaldırdık. Dün 150 arabamızı İtalya'ya taşıdık.
Evet.
Yunanistan çok destek oldu. Yunanistan'ın üzerinden şimdi Avrupa'ya açılmaya başladık.
Evet, İpsala'dan geçiyorlarmış, bildim.
İpsala'dan geçiyor ve de bu hafta sonuna kadar da buradan Romanya'ya Roro başlatmak için kamu, devletimiz var gücüyle çalışıyor.
Evet. Vallahi son söz olarak şunu söyleyebilirim Sayın Nuhoğlu, siz Bulgaristan rotasını artık devre dışı bypass edecek her şeyi denemelisiniz gibi gözüküyor.
Yani artık bu işi
Çünkü orada...
şu anda şunu çok net söylüyorum.
Evet.
Tüm nakliyeci dostlarımız, tüm şoför arkadaşlarımız, tüm sivil toplum örgütlerimiz, başta kamu olmak üzere hepimiz bunu yapacağız, söz verdik.
Evet. Peki efendim.
Yani kesinlikle bypass edilecek bir Bulgaristan.
Peki, çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Kolay gelsin.